İnsanlık tarihinin en önemli konularından biri tarım ve tarım ürünleri depolamak. Bugün yeni bir konuya başlamaya karar verdim. O konulardan bir tanesi de tarım yapıları ile ilgili bilgiler anlatan videolar. Evet. Tarım yapılarında görmüş olduğunuz gibi iki tane 1000 tonluk, biner tonluk silosu olan bir depolama sistemi. Bu sistem tamamen dijital ve elektronik olarak kontrol altında çalışıyor. Şurada görmüş olduğunuz idare merkezi. Buradan kamyon girişinden sonra idare merkezinde sistem inceleniyor. Yuvarlak plan üzerine oturtuluyor. Burada özel epoksilerle oturtulmuş statik hesapları yapılmış çelik sacdan, bükme sacdan bir konstrüksiyon kaplaması var. Üzerinde bir kaplama yapılıyor. Bu ürünler bu 1 metre, 1,5 metreyi bulan betonla beraber sırasıyla inşaat edilerek yapılıyor. İç kısımları dışında burada özel fanlarla çalışan ara kısmı var. Şurada yukarıda bir kapak var. MySil yazıyor. O kapağın içinden bu şeyin içini görebiliyorsunuz. Tabi doluyken değil. Ama boşaldığında temizlik ve çevirme işlemlerini görebiliyorsunuz. Videonun ilerleyen kısımlarında bu siloların yükseklikleri, en ve çapları, boyları, bunlarla ilgili de bilgiler vereceğim. Gördüğünüz gibi ürünü alıp ve çıkartmak için özel bir parça burada bırakılmış. Sonradan tak. 10-30 yarı çapı.
Çapı. Çapı.
Tam yuvarlayan çapı.
Yarı çapı.
Yükseklik kaç tam olarak?
Yükseklik değişiyor da 23 metre.
Kaç değil? 15 mi? 15.
1.2 metrede çarpacağız. 15 metre.
Yok. 15, 15 çarpı 86.
12 metre.
12 metre. 6 metre de çatı.
12 metre yükseklik var yani.
Yok.
Yok.
Yükseklik 30 metreye falan çıkıyor bazı yerlerde. Orada 23 metre.
Ha.
Bakın bu 12 metre miydi? 6 daha 18. 18.
1,5 da yer.
Yok ben yeri saymıyoruz.
İşte sayıyoruz biz.
He.
19,5.
20.
23 metre.
23.
Nerede?
O da bir ızgara kalkması.
Şu anda otomasyon panosuna start verdik.
Tremiden silo 4'e alacağız.
10-30 çapında betonarme temelleri görüyorsunuz şimdi. Bunların üstündeki parçalar hep içerideki hububatı tahliye edebilmek için yapılan kanallarla dolu. Hububat ve buğday gibi ürünleri depolayabileceğimiz 1000 ton, bir tanesi 1000 ton olan silo inşaatındayız. Kompresör bölümü. Burada sarsıntı yaratarak bazı ürünleri aşağı akıtan kompresör. Gördüğünüz gibi betonarme bir alt yapısı var. İki tane yuva yapılacak şeklinde hazırlanmış. İki büyük yuvarlak plan ve yükün kamyonlarla geldiğinde alınması gereken ön taraftaki kısımla beraber. Üst aşamasında gördüğümüz Türk bayrağının olduğu bölümde yukarıdan malzemenin içeriden yukarıya çıkartılıp bu tarafa verilerek tekrar kamyona yüklenmesi sağlanıyor. İçeriden bakıldığında.
2,5.
Hangileri diyorsun?
2,5, 2,5, 2,20, 1,80, 1.2.
2,5 mu?
Şey, milim kalınlık değil mi?
En üstteki kalınlığı.
Bak.
Ha tabii, çünkü çok
İncelerek gidiyor depeye.
Tabii
saçı.
Bak Abidin abi.
yukarıda ince. Çünkü basınç aşağıda ya.
Tabii.
Abidin abi. 1,5 tepe.
Milim.
Yok 1,5.
Evet.
Tamam.
1,5 yok ya.
1,5.
1,5 muydu?
Bu
Doğrudur, doğrudur.
Şey kaburga.
yapıyor, bu daha iyi bilir. Sen çizimini biliyor musun?
Ya ben o kadar çok yapıyorum aklımda kalmıyor. O doğru söylüyor.
Estağfurullah.
Bu
Hatırlar o.
Ama o statik hesabı öyledir yani.
montajı yapan bu daha biliyor.
Yoksa hafif olmaz.
Abidin abi.
Doğru.
Tabii deprem yönetmeliğine göre
Abidin
Doğru, yoksa
yapılıyor.
abi bak 1,5, 1.2, 1.2 geliyor.
olmaz.
Bak sık deliğe geliyor. 1.80'den saç dönüyor.
Orada birer vida atmışlar. Burada üçer, dörder, üç yol.
Heh, bak görüyor musun? Vida sıklı 1.80. Dönüşüm 1.80'dir. 1.80 sonra 2.2.
Daha doğru söylüyor. Doğru hatırlar. Ben hatırlamam.
Bu montajı yapan bu senden iyi
Tabii.
O şimdi yaptığı sayı bilgisini ben haftada belki 50 tane
bilir.
Evet, gördüğünüz gibi en üstteki sacların kalınlığı bile statik hesapta ince yapılıyor. Aşağı doğru güçlendirerek birbirlerine özel conta kullanılarak birleştiriliyor. Galvanizlenmiş saç her türde, iki türde de. Burada da epoksiyle vidalanmış bir vida kısmı var. Hububatın akımını inceleyen bir kule var. O kulede bu gördüğünüz kule. Evet.
Silonun iç kısmında aynı pergel gibi çalışan, ortasında bir merkezi olan bir cihaz var. Görüyorsunuz yerde. Şuradaki sağdaki motorla o yürüyerek bütün silonun içini yuvarlak bir şekilde dolaşıyor. Dolaştıkça da şuradaki altındaki malzemelerle bu ürünü konvöye aktarıyor aşağıdaki deliklerden. O konvöylerde ürünleri yukarı doğru akıtıyor. Bu sistemle çalışıyor. Sürekli yerde çalıştığı anda bunlar içeride dönüyor ve bir yandan boşaltım, bir yandan alım yapıyor. Sistem bu şekilde çalışıyor. En üst kısımda 1,5 milimetre kalınlıkta saç özel oluklu bir şekilde bükülmüş, gördüğünüz gibi böyle kavisli. Bu saclar birbirlerine aşağı doğru montajlanarak geldiğinde buradaki beton temele yaklaştığında 2,5 milime kadar kalınlaşıyor. Ve vida sayısı da aşağılarda daha çok artıyor. Çünkü içerideki basıncı, buğdayın, hububatın basıncını aşağı doğru verdiğinde tutmasını sağlamak için daha da güçlenmiş bir saç kullanılıyor. Tarla ve arazilerden toplanan hububat ve ürünler buraya bu yuvanın içine önce kamyonla geliyor. Kamyonun rampası var. Orada kamyonu yukarı doğru kaldırdığı zaman dökülüyor. Aşağıda huni şeklinde oluşan bir döküm alım bölümü var. Orada da makineler onu konvöyler yardımıyla buradaki depolara, oradaki silo depolarının içlerine gönderiyor hububatı. Yük indirmeye gelen kamyonun rampasının tekerlek takozu. Güçlü fanlarla çalışan bir sistem. Yurdumuzun tarımla ilgili birçok kısmında kullanılan bir depo sistemi, silo. Bizi izlemeye devam edin. Like yapmayı unutmayın. İyi seyirler, iyi günler dilerim. Görüşmek üzere.